Hepinize yepyeni bir PUBG Mobile videosundan merhaba arkadaşlar, dostlarım. Bugün kulübe lootuyla win alacağız arkadaşlar. Böyle görevleri siz bana veriyorsunuz, ben de yapıyorum. O zaman bir like atmayı unutma. Hemen videoya geçiyoruz.
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Lan biri indi. Bu kim oğlum? Oğlum ölsene lan. Wow, ölmüyor. Kanka sen niye ölmüyorsun? Tamam, güzel güzel. Lan. Gayet iyi. 2 kill. Temiz. Devam ediyoruz. Şöyle bir bakalım. İşler gidiyor. Tamam, gayet iyi. 3 kill. Şöyle bakalım burada ne var. Hadi güzel bir şey ver. Ya kanka verme şunu ya. Şu başlığı ben geri atacağım, istemiyorum. Bizim acil şimdi kulübe bulmamız lazım. Aklıma gelen kulübeler var bazı ama ha, tamam, bu kulübe de iyi. Buna da bakalım. Sıkıntı yok. Burada hiçbir şey çıkmadı. Let's go abi, let's go. Sıkıntı yok. Buraya geldik. Kulübeleri var ya, böyle yakın yapmaları çok iyi olmuş ya. Kankacığım bunu verme. Evet, önümüzde bir kulübe daha var. Bu kulübeye daha gidelim. Hadi kanka artık iyi bir şey ver ya. Ya abi bu ne bomboş kulübe. İnsan bir M4 koyardı içine ya. Hayal kırıklığı net. Neyse şöyle ben bir gideyim. Orada burada adam olabilir. Yalnız. Tren de geliyor. Hadi bir çatışma dönüyor orada. Ben şu alana doğru bir süreyim. Kulübe arıyoruz chat. Kulübe dışı almak yasak loot.
Kulübe yok ya. School'un oradakine mi gitsem acaba? Abi loot olarak şu an zayıfız. Daha iyi loot yapmam lazım. Hemen devam ediyoruz. Şuradan kulübeye bir tane bulacağız mecbur. Ne yapalım? Önümüze illa bir tane çıkacak ya. Pochinki tarafında çok oluyordu da kulübe. Oraya doğru bir gidelim. Ha kulübe tamam şu başta vardı. Şimdi hatırladım. Şu baştaki kulübenin ne çıkacak acaba? Oy, Red Zone da geldi. Sıkıntı. Kanka lütfen bana bir AK, M4 falan bir şey ver ama yeter ya. Bro ya pompalı nedir ya? Verdiği silaha bak abi, pompalı verdi. DBS verir insan bari. Ne pompalısı ya? Ne sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Moral bozmak yok. Devam. Arabanın benzini de bitiyor yavaştan. Şu arkaya doğru bir gidelim. Bakalım. Zaten alana yakınız biz ya. Hiç problem yok da. Güzel. Üstte bir tane daha bulduk. Hadi kankam artık bir tane M4 ya. Bir tane M4 istiyorum senden. Çok bir şey istemiyorum hadi. Hadi kardeşim benim. Güzel bir şey bekliyoruz ya. Çok boş çıkıyor arkadaşlar kulübeler. Neyse sıkıntı yok. Devam ediyoruz. O win'i alacağız abi. Şu kulübeden önemli olan bir ne bulabiliriz? Bütün kulübelere gezeceğiz. Siz de bana söylersiniz sayısını. Kaç tane gezdiysek. Arkadaşlar buradan da bunu bulduk. Gayet iyi. Güzel. Ha, benzinimiz bitti. İşte bu kötü oldu. Neyse yoldan bir araba bulalım. Öyle devam edelim. Evet buggy var şurada. Evet hemen alalım. Devam edelim. Buggy'mizi de aldık. Devam ediyoruz. Şimdi şu arka taraflara doğru oynamamız lazım. Orada büyük ihtimal var ya kulübe. Şu yolda vardı bir tane aslında da. Oradan bir şey çıkar mı acaba? Bir gideyim bakayım.
Evet, orada bir tane var. Güzel gayet. Bulduk. Gelelim bakalım. Bomboş. Çok iyi kanka, çok iyi. Abi kulübeleri bu kadar boş bırakmayın ya. Ya insan bir tane M4 koyar onun içine ya. Niye M4 olmuyor abi içine? Veya AK, MK bir şey çıksın ya. Neyse, yine moral bozmayacağız. Bakacağız. İlla bir tanesine çıkacak. Çıkmak zorunda yani. Şöyle ilerleyelim. Buraları da çok sınırlı sayıda koymuşlar kulübe. Yol üstünde genelde çok oluyor. Yola bakalım bir. Yoldan devam edelim. 71 kişi kaldı. Güzel bir loot yapmamız lazım ki alan sonunu iyi oynayalım. Yoksa biraz zor. Neyse, şuradan devam edeyim. İlla çıkacak karşıma. Sağdan devam edelim. Güzel güzel, 60'a kadar düşer birazdan. Ya şu tahta kulübe de çıkmıyor abi. Tahta kulübe çıksa o da iyi. Evet, bir tane kulübemiz çıktı. Hadi BM4 hadi. Hadi BM4 falan bir şey ver. Bomboş yine arkadaşlar. Her zaman gibi. Neyse, devam ediyoruz. Allah'tan var ya, arbaletle oynamıyoruz ha. Araba geldi. Nereye gidiyor bu? Sıktım da. Kaçayım ben. Alan gidiyor. Peşime takılsın. Benim acil bir kulübe bulmam lazım ya. Alana doğru bir gidelim bakalım. Kulübe bakalım biraz. Benzinimiz de azalıyor yine. Araba değiştirmemiz lazım. Büyük ihtimal o adam gelecek alana. Ben devam edeyim şöyle alttan.
Yok abi, kimsenin sesi de gelmiyor. Herkes alanda mı ya? 63 kişi. Neyse devam ediyoruz. Bulacağız o kulübeyi. Bana acil şöyle güzel bir kulübe lazım. Bana loot verecek. Derken önüme bir tane kulübe çıktı. Hadi kankam ver bana güzel bir şey. Ya, güzel, iyi. Biz onun mermisini verdi en azından. Zaten adamı sıktık. Boşa gitmedi. Gayet güzel, 60'a kadar düştü. O değil de benim araba değiştirmem lazım acil. Şu an benzin bitiyor. Yavaş yavaş şu kulübeyle gideyim. Güzel, alan bu tarafa doğru verdi. Ne verdi? Hiçbir şey. Kanka bari bir dürbün mürbün bir şey verseydin ya. Neyse şuraya bakalım bir. Şuradan ne çıkacak? Buradan da hiçbir şey çıkmadı. Her yer bomboş abi. Her yer. Neyse sabırlı olalım. Sıkıntı yok. Hemen bir tane de kulübe bulduk. Gayet iyi. Oyun bize doğru gidiyor şu an. Bizim şanslı olduğumuz noktalar var arkadaşlar şimdi yani. Ama bunu alan sonu maalesef görebildik. Alan sonuna doğru gidiyoruz. 58 kişi kaldı. Sıkıntı yok. Orası da alınmış. Şuraya bakalım bir. Burada ne var? Gayet güzel. Şırınga verdi. Bir tane şırınga basayım. Tamam seri abi. Seri, hiç durmak yok. Devam yola. Bir de buggy'e mi ise buggy'e binelim. Daha hızlı gidiyor. Ya kaç tane araba değiştirdim ben öyle ya. Bayağı bir araba değiştirdik yani. Arkadaşlar onu da yazın yoruma. Bak kaç tane araba değiştirdim ben bile bilmiyorum. Oy çok güzel. Çok güzelsin. İyi, bana holo vermesi çok iyi oldu. Bu olayı bekliyordum zaten. Bu çalışma olmuş. Benzin mi temiz. Gayet iyi. Benzinimizi de aldık. İki tane benzinimiz var. Sıkıntı yok. Gayet iyi. Bu saatten sonra çok kulübeye bakmayacağım. Burası da açık.
Çok kulübeye bakmayacağım çünkü lootum iyi. Ama bir iki tane daha bakalım. M4 tabii ki 4x falan çıkar. Güzel, gayet iyi. Parayla M4 alamayız ama. Sıkıntı orada. Neyse, sıkıntı yok. Devam edelim. O alan nereye daralıyor? Alan bu tarafa daralacak. Buggy var, ne alaka? Kimse yok. Biz alana doğru devam edelim. Hafiften böyle bir kasma oluyor. Büyük ihtimal adamlar var burada. Yakında drop da geldi. Güzel güzel fight dönecek galiba. Birazdan. Bir tane daha kulübe bulsaydık iyiydi. Garanti burada adam var zaten. Garanti yakında. Olmama şansı yok. Kulübe bakalım yine böyle bir 2-3 tane. Yani 4x şart bize. 4x, 6x. Onlar olmazsa sıkıntı yaşayacağız gibi duruyor. Alanda zor zaten. Oo, fişek gelmiş buraya. Neyse, önümüze bir tane çıkar. Biz şey konusunda çok şanslıyız ya. Benzin konusunda. 556 mermi verdi ama. Ne? Lan? Ne oluyor? Oha, dev kovalıyor beni. Lan dev vuruyor. Dev. Kardeşim git bak, git. Gelme bak, gelme gelme lan. Lan beni kovalıyor dev. Ne oluyor oğlum? Ne oluyoruz dev? Acil araba değiştirmem lazım, acil. Ha dev git lan. Kanka bende çok benzin var ya. Sen beni kovalama. Bak pişman olursun dev. Ben söyleyeyim. Ha dev gitti. Benim acil araba değiştirmem lazım burada. Ya bir devin kovalamadığı kalmıştı bizi ya. Yok abi yok, ben devi hiç oynayamam. Araba da yanıyor zaten. Hemen alana süreriz. Oradan bir araba değiştiririz mecbur. Oynayacaktım da. Yani şimdi ondan mı vakit kaybı yaşayayım? Devam edelim şöyle alana doğru.
Bu alanda 48 kişi var gerçekten. Alan hala küçük ya. Çok küçüldü alan. Tamam inelim hemen. Bu araba da patlayacak yani. Bu saatten sonra çok da kulübe bulamayacağız gibi duruyor ama bakacağız. Ama millette var ya ne lootlar vardır şimdi ya. Bizim lootlar idare eder gibi ama arkadaşlar yine oynayacağız. Kiralarak bir de oynayacağız düşünün. Şu sağa doğru bir gidelim. Devde kovaladı bizi. Başımıza o da geldi. O arkamız gelebilir. Ona dikkat edelim de. Hiç kimse gözükmüyor. Bir de alanı da çok saçma yere attı. Bu ne ya? Mayta çevresine attı. Ne? Kulübe mi? Severiz. Koş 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 koş. Bu kulübeye gidelim hemen. İyi, 45 kişi kaldı. Sıkıntı yok ama burada adam olabilir. O yüzden bu kulübeye dikkatli gitmemiz lazım. Bir iki kişi geliyor galiba. Yakınıma doğru. Ne verdi? Yapma be, yapma be. Neyse moral bozmayacağız. Sıkıntı yok. Moral bozmayacağız. Tren sesi geliyor. Evet, son alana kadar idare edeceğiz. Bir tane daha bulsak şöyle bir iki tane daha kulübe mükemmel olacak var ya. Diyor. Gel gel gel. Gel gel gel. Ya kaçtı, Allah kahretmesin, kaçıyor ya. Kaçtı. Bizim acil yer almamız lazım. Şu tarafta veya o. Bekleyebilir. Aa geliyor.
Ya senin ben var ya, arkası da var. O değil, arka sıkıntı. Önümüz var, arkamız da var. Ortada kalan yine biz. Bu nasıl iş? Hı? Adam evde mi? Evet evde. Aldım onu. Gayet iyi. Temiz. Dikkatli oynamamız lazım. Şunu at. Tepe var ya. Tepe problem. Videodayım şu an hala.
Tam bu videonun bitsin mi?
Bitecek birazdan bitecek. Maç uzun sürdü o yüzden. 21 dakika.
Saat kaça geliyor? Çok biter bak. Çok kolay biter. Hadi. Güzel bak.
Bir kişi yukarıdaydı. Yukarıdakine oynasak mı acaba? Neyse direkt alana gideyim ben, saklanayım. Niye mi dev geliyor ya? Ya dev geliyor yine. Aha. Devden dönüştü. Neresin kanka sen, gel buraya. O beni gördü mü? Bilmiyorum ama. Nerede o? Gayet iyi. Onu da aldık. İşte burada var mı? Onu da aldım. Gayet iyi. Temiz. Bir sprey yemesek uzaktan. Bu da kulübe oluyor ama. Allah! Hiçbir şeyimiz kalmadı doğru düzgün. Ne yapacağız? Şunları alalım.
Evet chat. Win gelecek inşallah, bakacağız. Arkadaşlar. 6 kill ile devam ediyoruz. Arkamızda var. Tamam, bunu da aldık. Sıkıntı yok. O değil de burada kalmak çok mantıklı mı acaba? Ana koşacaklar ya. Bilmiyorum da bakacağız. Hiç düşmanın lootunu ellemedim. Düşünün 7 kill. Ellemeden yaptım bunu. Ya benim hiçbir şeyim yok. Elimde düzgün pompalı dışında ya. Drop var orada. Bu da gitti. Oo, uzaklar. Ne yapacağım? Bunlar benim yerimi biliyor. Bana oynarlar mı acaba? Bunları kandırayım. Lan! Öbür tarafta pusmuşlar. Zekilere bak. Orada da var bir kişi. Bunlar birbirlerine düşmüşken ben kaçayım. Kaç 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 kaç. Şuraya durayım da. Gelen giden yok şu an. Uy, ikisini de bitti. Beni görmediler ama. Alan geldiği noktaya bak. Yavaşça alana oynamamız lazım. Nerede bilmiyorum da. Yanlayacağız mecbur. Adamların yeri de belli değil.
5 kişi kaldık ya. Acaba nerede pusuyorlar? Bunlar beni görebilir mi burada? Hadi vurun kanka birbirinizi. Değil, çok açığım. Koşmam lazım. O değil, üf. Kitim de yok. Ya düzgün notum da <laughs> olmadığı için sıkıntı biraz ama elimden geleni yapacağım. Biri uçtu. Evde. Ben ona hiç bulaşmayayım. Canıma bakar mısın? Mükemmelim be. Çok iyiyim. 9 kill gayet iyi. Bu saatten sonra çok silahla oynayamayabilirim. Pusuyorlar bunlar kesin ya. Neyse pompalı oynayacağız. Canıma bak ya. Kitim de yok. Nerede bunlar? Siliyor orayı. Neyse şöyle durayım da ben. Kimseye zararım olmasın. Ne yapayım? Siliyor orayı. Lootum yok. Hiçbir şeyim yok doğru düzgün. Hadi kanka bitirin birbirinizi hadi. Yapma be. Sıkıntılı bunlar var ya. Zıplasam mı acaba alan sonu? Bomba deniyor. Önümde. Kanka birbirinizi yiyin. Tek kişi kaldığı zaman bana gelin. Daha mantıklı. Ha, diğeri alanı ölecek gibi duruyor. Şuradan gelirken indiririz biz onu.
Hadi gel. Güzel, 3'e düştük. Nerede bunlar? Uy, alan attığı yere bak. Diğeri nerede acaba ya? Nerede de bitti. Çıksa buradan. Lan!